Merhabalar arkadaşlar, X Gamers'tan herkese selamlar. Ben Umut.
Ben Yusuf.
Bugün sizlerle Flick Shoot'un ikinci videosunu çekeceğiz.
İkinci bölümü.
İkinci bölüm, evet. Ee, video sekiz dakikalık falan olacak arkadaşlar.
Aynen.
Ee, biraz görev yapıp ondan sonra online'a geçeceğiz.
Aynen.
Oyunumuza da girdik. Hemen görevler dört bin on bin para yapalım.
İlk görevimiz. Yani şu an.
Şu bu videoda ilk görevimiz arkadaşlar. Şu sarı şeye iki tane gol atacağız. Kaleci var. Nasıl yiyecek oradan ya?
Aynen.
Bir.
Üst üste değil değil mi?
Yok yok. Bitti. O bu görevde bitti arkadaşlar. Çok kısa sürede bir dakikada olmadan yaptık. Tek top modunda. Arkadaşlar tek top modunda iki yüz puanı geçeceğiz. altmış. Ve görev gitti arkadaşlar. Şu anda yuhları da duyuyor olmanız lazım.
Aynen. Bakalım yapabilecek mi Umut arkadaşımız?
yüz yirmi. yirmi. yüz on ve yaptık arkadaşlar. Sonuna kadar modunda altmıştan iki gol atalım.
Bir görevi de yaparız. Ondan sonra
Evet.
online'a geçeriz.
Multiplayer. Oo. altmıştan olduğu için
Gol oldu.
hep direkt ya. Bir. İki.
Üst üste mi açacağım?
Yok, gerek yok öyle bir şey. Belki görev tamamlandı arkadaşlar.
Şimdi online'a geçelim.
Evet, paramız on bin oldu.
İstersen.
Online'a geçelim Yusuf arkadaşımızın. Evet, şöyle evet internet paketime bakmak istiyorum. Yusuf Vaş çekmiyor arkadaşım. Evet arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şu anda ama yine de çekeceğiz çok bu oyun. Yes.
Çık. Pardon arkadaşlar. Bu videoyu belki beş dakikada bitirebiliriz.
Aynen.
Flick Shoot zaten yani beş maç beş seri falan olacak. beşer dakikalık. İşte arkadaşlar gerçekten Flick Shoot U S A aslında güzel bir oyun ama işte şunlarla falan uğraşmak çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar Mount and Blade Warband birinci seride geldi sanırım.
Birinci bölüm.
Birinci bölüm. Seriye o oyunda da başladık. Yusuf arkadaşımızın tek çektiği video.
Aynen.
Ben okuldaydım o zaman. Çoklu oyun diyoruz. Çoklu oyun. Arkadaşlar e, görevler diyoruz.
Görevlere devam edelim sonra.
Öyle devam edelim. Tekli oynadım. Videomuz da çok kötü oldu bence. Yani
Bitirelim istersen burada.
yok yok hiç gerek yok. Görevler diyoruz. Videomuz sonuna kadar modunda on şutta sekiz yüz puanı geçeceğim. dokuz şut hakkım kaldı. Çok güzel bir şut. Çatalda patlayan top. Geçtik arkadaşlar. Evet. Tek top modunda. Görev tek top modunda. Evet. üç tane gol atacağım. Bu videoda, bu bölümde tamam. Bu görevde tamam. Bir.
Uf, çatal. Bir vuramadık arkadaşlar. Ulan. Ay ananın avradının. Direkt gibi. Yes be. Sonunda bitti arkadaşlar görev. Bu görev de bitti. Videomuz da altı dakika olmuş. Şu kalan iki görevi de bitirip videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Ve bu görev de tamam arkadaşlar. Ve son görev. Kaleciyi hemen yükseltmem lazım. Şu anda çok iyi gidiyorum. İki tane gol attığım zaman. Ve video tamam. Video diyorum bölüm. Ve arkadaşlar şunun parasını da alıyorum. Arkadaşlar şu anda on altıncı görevde kaldık. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayınız.